Biraz süperpozeler üzerine konuşalım dedik. Arkadaşlar süperpoze yarı otomatiklerden ve pompalılardan farklı olarak daha çok avcılığı sportmen bir şekilde icra eden insanlara özellikle daha çok hitap eden, her ne kadar biz mükerrer atışlı yani dört artı bir veya yedi artı bir tip av tüfeklerini tercih ediyor isek ve bizi her ne kadar avcı olarak kabul etmiyorlarsa bile tarzlarına gayet aynı zamanda saygı duyduğumuz gerçekten de iki tane fişek alan. Bu şekilde kırarak özellikle selektörlü tipleri son yıllarda çok tutulan, e, iki el ateş eden, aynı zamanda ava kaçma şansı da tanıdığı için biraz daha hani etik olduğu kabul eden avlar yapılmasını sağlayan gayet güzel tüfeklerdir. Özellikle hep söylenir, süperpozenin atışı bir başkadır diye. Omuzlaması güzel ve özellikle standart boy yetmiş bir veya altmış altı santimlerde çok net nişan alabilmek şansı ile esasında kurşun atışına bile gayet uygun bir av tüfeği tipidir. Ama özellikle süperpozede atış rahatlığı, sürat ve özellikle de etik yönüne çok dikkat ettiğimiz bir av tüfeğidir. Daha çok olayın bu tarafının üzerinde duran avcı ve atıcı dostlarımız tarafından tercih edilen çok güzel av tüfekleridir. Evet arkadaşlar, bu kısa videoda karşınızda olduk. Tekrar hepinize hoşça kalın diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.